Selam. Cumartesi pazarını altına üstüne getirmeye geldik. Pazar videolarını seven abonelerimiz için çok güzel bir cumartesi pazarını gezeceğiz. Bakalım yeni yıl için bir şeyler var mı? Önce ona bakacağız. Renkli güzel parçalar var mı? Onlara bakacağız. Bir de tabii ki Kasım ayı itibariyle fiyatlara da bakacağız. Hadi buyurun. Şimdi bugün çok rüzgar ve fırtına da var ama o yüzden çok daha dikkat edeceğim. Şöyle çok güzel sunumluklar var pazarda. Normalde böyle çok görmeye alışık olduğumuz şeyler değil. Ben bunları ilk defa görüyorum. Böyle özel günler için, söz için, nişan için güzel parçalar var. Yine bakın yılbaşı için çok güzel. Neydi bunun ismi?
Kar küresi.
Kar küreleri var. Kar küreleri ne kadar?
Lacivert yok abi. Buyur abla.
Kar küreleri ne kadar?
200'e 190 lira, 140 lira.
140 lira ve 190 lira. Evet, 140 lira ve 190 liraymış kar küreleri. Şu çöp kovası da bizim evdeki çöp kovasından değil mi? Güzel, şimdi arka tarafta da yastıklar, yorganlar ve nevresimler var. Aslında ben ilk baş oradan başladım. Ama biraz pazarın nabzı yüksek. 400-450 TL'den başlıyor parçalar. Bence biraz pahalı. O yüzden biraz daha ilerleyelim. Şöyle 1 milyoncu konsepti var mesela. Aa, supla bile var burada. Rendeler var. Süzgeçler var. Eskiden ne kullanırdık şu nihaleleri? Nihalesiz sofraya oturmazdık. Şimdi onu hatırladım. Güzel parçalar oluyor ama işte böyle biraz didiklemeniz lazım. Böyle dikkatli dikkatli bakmanız lazım. Hepsini incelemeniz lazım. Şimdi gıda ve giyim iç içe. Önümüze ne çıkacak? Bu arada sebze ve meyve fiyatlarını gördükçe tabii ki paylaşacağım sizinle. Mesela şurada ne görüyoruz? Biz şu taze fasulye mi 25 TL olan? Evet. Oradan devam edelim. Karışık gidelim. Ne dedik? Pazarı altına üstüne getireceğiz dedik. Vallahi yerli Ayşe 25 lira çok uygun. Kapya biber 50 TL, köy biberi 30 TL, salatalık 15 TL. Bence gayet güzel fiyatlar, uygun yani. Şöyle sağlı sollu baktığımda. Ben pek şarküteri ürünlerini pazardan almayı sevmiyorum baktığınızda. İşte zeytindir, peynirdir. Bunları böyle daha çok süpermarketten almayı seviyorum. Çünkü SKT takıntım var. Ama pazardan bu ürünleri almayı çok seven bir sürü insan var. İçin, yılbaşı için maalesef çorap göremiyorum. Şimdi yine Penti'den alacağız anlaşıldığı üzere. Bir tane Penti ziyareti de yapmak istiyorum zaten. Orayı da bir dolaşacağım hem pijamalar için hem de yılbaşı çorapları için. Tamam, devam edelim. Şurada mesela bir Gömlek, eşofman tarzı. Ha bakın burada mesela çakma, replika ürünler var. Adidas'ın, Nike'ın. Ne kadarmış? 180 TL. Bence yüksek. Yani imitasyon olmasına rağmen fiyatların daha uygun olması gerekir. Pazar olduğu halde fiyatlar çok yüksek. Şunlar da pijamaymış. Ben gömlek dedim size ama pijama takımları. Ne kadar pijama takımları? Alt üst takım değil mi? Alt üst takım 200 TL. Bence uygun, güzel. Bir tane şurada yılbaşı için pijama takımı gördüm. <laughs> Ekoseli de vardı. Ama internette de aşağı yukarı aynı fiyatlar. Yani 200 TL, 300 TL o aralarda. Devam edelim. Aa, kıvırcık gördüm. Tanesi 10 TL. Yeşil soğan var. Yine tanesi 10 TL. Hemen bakayım. Maydanoz demeti 5 TL. Uygun. Maydanozun demeti 5 TL. Normalde süpermarketlerde falan aşağı yukarı 15-25 arası değişiyor. Yine baktığınızda dışarıya göre pazar daha uygun. Devam edelim. Mesela ne görüyorum? Semizotu var. Demeti 10 TL. Karnabahar. Kiko ne ya? Onu bilmiyorum. Evet, 5 lira yani gerçekten uygun. Bakın karşıda mesela marul 15 TL. Az önce 10 TL'ydi. Marulun yukarıda 10 TL'ydi. Burada demeti 15 TL. Demek ki pazarı alt üst etmeden hemen tek bir yerden alışveriş yapmamak lazım. Kıyafet.
Şu galiba Mustafa Topaloğlu'nun kreasyonundan.
<laughs> Evet. Gerçekten o neydi ya? Benim de ilk gözüme o çarptı. Bak şimdi kafam karıştı. Aa, croplar var burada benim tarzımda. Bakalım. Bak burada siyahı da varmış. Devam ediyorum. Şunlar çok kullanışlı olmuyor. Ne yazlık ne kışlık. Böyle hangi sezon giyeceğinizi çok bilemiyorsunuz. Tabii baktığınızda birazcık orijinalciyim ben ama böyle iyi kaliteli bir ürün olursa da marka gözetmeksizin de alabilirim. Bu anlamda da çarşamba pazarını çok beğeniyorum. Cumartesi pazarları biraz daha karışık oluyor. Şu an gördüğünüz gibi. Bakın bu da fake mesela. Mavi. Gap'ım var biraz yukarıda. <laughs> Mango'nun. Bu neymiş? Aslında soralım. Sweatshirtler ne kadar? 350 TL. İnanılır gibi değil. Çok yüksek arkadaşlar. Pazarda giyim daha pahalı. Bir de pazara ucuz derler. Nasıl sıkılmıyorsunuz değil mi? Sizin için biberi tadacağım. Çok iyi. Ne kadar biber?
Kilo 100 lira. Fiyat olarak hepsi aynı.
Yarım kilo.
Acı değil mi bu? Çok kötüsün. Güzel tezgah.
Geliyor, geliyor. Nerede, ne zaman gelecek? Saat 05'te. Tamam.
<laughs>
Dayım 05'te geliyor diyor.
05 yarın.
Yok, akşam 05. Gece 05. Gece.
Gece 05'te.
Sabaha karşı.
Tamam. Hatay kırmalık. Aa, zeytin. İnanmıyorum. Bunu <laughs> evet ya. Bunu alıp ne yapıyorsunuz? Kızlar biliyor musunuz bu zeytin alıp ne yapmanız gerektiğini? Ben hiç bilmiyorum. Herhalde bunu evde hazırlayıp organik zeytin elde ediyorlar. İnanılmaz güzel. Burada mesela olmuşları da var. Ha, domates 19 lira 75 kuruş. Salatalık gördüğüm en uygun salatalık 12,5 liraydı. Sanırım fırtına kopacak herhalde. Şeyi topluyorlar. Çakma Tommy Hilfiger'ları topluyorlar. Hurmanın kilosu 35 lira. Armutun kilosu 35 lira. Abi şurup diye mandalina satıyor. Kaçtan satıyor? 13 TL. Vallahi çok uygun.
Soğan sağda.
<laughs> Patates soğan 15 TL kilogramları.
15 soğan, 20 patates. 15'e bak, o küçük patateslerimiz de var.
Aa, mandalina burada daha ucuz. 10 lira hakikaten. Düştükçe düşüyor. Patlıcan 20 TL. Oo, taze fasulye burada 40 lira. Yukarıda 25 liraydı. Burada 30 liraya da var. Domates o 23 lira. Yukarıda 15 liraydı. Üzümün kilosu 30 lira. Üzüm pahalı. Üzüm pahalı. Bak şimdi burada The North Face'i gördük. Hemen durduk. Ne kadar?
350.
350. Sivetler herhalde 350 TL aşağı yukarı. Bu siyahı da güzelmiş. Bunlar Nike'ın. Nike'ın. Kolombiya'nın. Şu ayrıntıya bakar mısın? Fantazi tunik 200 TL. Acaba o tuniğin neresi fantezi? Yani nasıl bir fantazilik var? Normal bisiklet <laughs> yaka. Kopacağım şu anda.
Belki ayrı bir yerden satıyor.
<laughs> Bilmiyorum artık. Bebek tulumları var şu an. Onu görüyorum. Kavun ne kadar? Kilosu 20 TL. Ayva da öyle galiba. Ekmek ayvasıymış. Bak hiç duyduğum bir şey değil. Aa, Konya'nın iğdesi. İğde de çok çok güzel, çok sağlıklı bir besin. Buradan yazın kaç kasa çilek almıştık hatırlar Taner. <laughs> Anjelik erik var. Söyleyelim şimdi. Narın güzelliğine bakar mısın?
Kurt bu ya.
Murt ben ilk defa <laughs> duyuyorum.
Kansere
Bilen var mı? Kansere, mideye, iltihap, varis, kolesterol.
yiyen ölmüyor.
<laughs> Aa, antibiyotik diye geçiyor. Yemin ederim ilk defa duyuyorum murtu.
Bizim abinin yerine geldik ya.
Evet dedim.
Karagümrüklü.
Dedim ya kasa kasa çilek aldığımız yerdeyiz diye.
Bayrampaşa'dan selamlar.
Aa bak daha çileği hala var.
Evet abi. İyi abi. Kolay. Evet, favori mekanımızdayız. Hayırlı işler abi. Allah'a emanet. Eyvallah. Ama selamünaleyküm.
Ne oldu şimdi? Ne gösteriyorsun bunu?
Benim mekanım burası. Balıkçımız Taner.
<laughs> Aa, levrek tanesi 70 TL. Çupra 70 TL.
Ne kadar hamsi mi? 1,5 kilo.
Hamsinin.
Abla yarın 100 lira da versen hamsi yok, haberiniz olsun.
<laughs>
Gerçekten hava var. Felaket bir hava var.
Hadi ya.
Fırtına var yani, çıkamazlar. Bu havada çıkamazlar. Baksana şemsiyeler durmuyor.
Hamsi 70 lira, istavrit 100 lira.
1,5 kilo 100, 1,5 kilo 100, 1,5 kilo 100.
Aa, 1,5 kilosuna 100 lira diyor. Yani. Vallahi pazarı bir boydan bir boya gittik geldik. Yani giyimde pahalı. Hemen söyleyeyim. Gıdada uygundu. Giyimde çakmalar bile 350'den falan başlıyor svetler. Normal basit pijamalar falan 200-300 bandında. Giyim pahalıydı ama gıda uygundu. Fakat gıdada da gol yememek için gerçekten pazarı bir baştan bir başa gidip gelmek gerekiyor. Bir sonraki videoda görüşürüz. Fırtına kopacakmış.